Yani yün nerede yoksa ördüğünüz şeyleri, ördüğünüz, giymediğiniz urgalarınız varsa ondan sökün sökün bir şey yapın. Yahut gidin yüncüden yün alın. Ya da birikmiş yünleriniz varsa almışsanız, unutmuş aldığınız yünleri unutmuşsanız poşette onları değerlendirin. Değerlendirin, size kalmış bir şey. Ben böyle ördüğüm, ne diyeyim, patik ördüydüm. Ondan kalan ipi böyle değerlendirdim. Ördüğüm patikten kaldı bu ip. Bakın böyle ip kaldı. Bunu düşündüm düşündüm ne öreyim. Ben de dedim ki kalemlik öreyim haydi. Ben <laughs> kalemlik örüyorum. Böyle kolay bir şey örüyorum. Zor öremiyorum. Uzun. Kolay bir şey başladım. Onu örüyorum. Oyalanıyorum işte. Oyalanma. Benimkisi. Çadırım bitmiş. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizi çok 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 seviyorum.